İki gündür burada kalıyorum. Her gün kar yağıyor. Her gün kar yağıyor, yağmur yağıyor. Üşüyorum burada çok.
Ha, şu paraları vereyim de ben şu hamburgeri alayım. Olur mu?
Evet efendim, olur. Eh, dışarıdan sesler geliyor.
Hı.
Eh, neyse ya.
Ha, aşkım getirdim yemeğini.
Gideyim şey yapayım. Ee, sık evime haciz geldi.
Bu senin, bu da benim.
Ee, şey evime haciz geldi, hala her şeyimi almışlar. Ne scooter'ım var, ne evim var, ne eşyam var, ne de bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok.
Aşkım, afiyet olsun.
Aa, e, birazcık para verebilir misiniz?
Ha, yürü git ya. Ben kendim yapacağım. Bak bu parayı görüyorsun ya.
Ha, o para yok o.
Bu elimden bu parayı alırsan seni ölene kadar döverim. Git şimdi.
Ya arkadaş ya, birazcık da fakirliğin şeyini anlayın ya. İnşallah bir gün siz de fakir olursunuz ve şey olur. İnşallah siz de fakir olursunuz ve benim halimi anlay anlarsınız. Ama iş işten geçmiş olur inşallah. Neyse ya. Neyse. Şöyle gideyim. Aa, bir dakika. Ben diploma sahibi almıştım. Üniversiteyi bitirmiştim. Ee, o zaman şey yapıp ee, ne olsam acaba? Bir düşüneyim. Olur, bankacı olur bence. Bankacı güzel bir meslek. Hemen gideyim bankacılıkta çalışayım. Evet, bankacı olabilirim. Şimdi bankaya gidip işlemleri yaptırıp bankacı olacağım.
Hah, banka param çok olmuş. Ben de gideyim bari bankamı.
Hop, şöyle gideyim ben.
İstesen bankayı da satın alabilirim. Hemen ben alayım.
Hop.
Ben hanımefendi buradan bankayı şey yapabilir miyim? Satın alabilir miyim? Kaç lira?
E, bankayı sat...
Bin iki bin alabilirim.
Ba Hayır, bin iki bin değil.
Tamam.
E, sen konuşturdun. Olmuyor yani. E, bankayı satmıyoruz.
Satacağım.
Satılık değil bu banka.
Bakacağım. Paramı alıp geliyorum ben, tamam mı? Paramı
Giderseniz gidin beyefendi. Ha, siz, siz ne için gelmişsiniz? Ee, ben bir e, şey olmak istiyordum.
Ha, aldım.
E, bankacı olmak istiyordum.
Paramı aldım.
Olabilir miyim?
Aldım.
Tabii ki de beyefendi ama bu halde olmaz. Üstünüzü gidin şurada üstünüzü değiştirin gelin. Tamam. Şöyle gideyim.
Ha, banka mı?
Şık şık şık. Hop. Oh be, üst çok yakıştı.
Çok güzel.
Artık gidebilirim. Olmuş mu? Evet beyefendi, çok güzel olmuşsunuz. Ee, biz kayıtları yaptıralım.
Bunu da aldım.
Ee, güzel oldunuz. Yani sıkıntı yok gibi. Güzel beyefendi. Ee, artık işinizde çalışabilirsiniz. Ee, yardımcı olmak için hazırlanabilirsiniz. Yardımcım ol- olun.
Ben de yardımcı olmak istiyorum. Bak bunların hepsini veririm bak bunları. Bak yüz.
Üzgünüm beyefendi, olamaz çünkü bir tane yardımcı alınıyor, aranıyordu, o kadar. O da bu oldu.
Tamam be ya. Şuradan da parayı alayım. Para aldım.
Ya, ya bir şey söyleyeceğim hanımefendi. Efendim e, şey bu adam her yerden parası var. Elinde var, kafasında var. Her tarafında var para. Adam paralı adam. Doğru söylüyorsunuz ama e, beyefendi doğru söylüyorsunuz ama para insana e, zarar ver, verir yani. E, aslında para güzel bir şey ama insan çok para insana zarar verir.
Hey banka paramı verin bakayım bana.
Ya al paranı da şuradan git al. üç bin üç yüz elli yedi bin T L al şuradan git.
Aldım aldım.
O kadar parası var mıydı ya bunun? Tabii var ya, adamın her tarafından geliyor senin dedi.
Var tabii ki de, sen sus be Allah Allah.
He.
Ya nasıl oldu o bankacı?
Ha şimdi ben gidiyorum. Şey e, burada dükkana emanet ol. İki dakika gidiyorum. Ha tamam. Ne olmuş? Kemal Bey'in şu borcunu ödeyin. Şu borç çok önemlidir. Şu bunu yapın.
Aa, olamaz. Yapma arabamı. Aa, aa.
Ne olmuş acaba ya? Ne gitmiş ne?
Aa, hemen alayım bankacıyı.
Eh telefonum aranıyor.
Açtı.
Ne oldu?
Bankacı. Fakir yani. Acil gel. Aa,
Ellerini kaldır hemen. Hemen ellerini kaldır. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Ee, şimdi hemen derhal ellerini kaldır.
Al sana.
Aa! Aa!
İşte öyle olur. İyi misin?
İyiyim.
Bu hırsızı hemen hapishaneye.
Polise. Evet, hapise gitmesi lazım.
Gel bakayım.
Aa!
Polislere söyleyeyim şunu da hapishaneye atsın.
Hop. Neyse ya, bugün de iyi gün oldu. Ve arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.